Eylül geliyor. Girdabımızdan bile arsız. Bize bir başlangıç ver. Tutuşsun artık bu serenatı andıran ihlalsiz kıvılcım. Bu toplum bize göre değil. Eylül diyorum ve el ele devlete isyan. Seninle bir dünya şiir okumak için 1000 paket sigara aldırdım. Daha ne kadar güzelleşeceksin böyle bilmeden ve anlamadan. Zan perdesine asıldıkça ifşa kendini zapt edecek. Korkuyorum sana geç kalmanın rehavetine kapılmaktan. Muhtemelen ellerinle ilgili yeni bir yer çekimi nüksedecek. Hangi gezegenden kendimi atsam olduğun yere düşeceğim. Allah çok büyük güzelim. Bak sana rağmen seni sevmeyen yanlarım var. Mesela daha gölgesiz bir dil tutturabilirdin bizi ayıran günlere karşı. Yani sadece ulvi bir çağrı olarak bir gün Allah için gel ama benim için kal. Sana çavdar tarlasında Ebu Zer'den ve Tanterosa'dan bahsederim. Bu arada sen de bize yaz bitmeden biraz Revyens çal. Birer sigara daha yakıp güvercinleri seyredelim. Senin bir haykırışın var, bir hiddetin, kimsesizlerden alacaklı. Sanki sancağına çekilmiş bekliyor kargaşanın kırmızı renkli barikatı. Sen Cebrail'in yeryüzüne attığı ilk adım, derinine dik bakışlar atan sarp. Bende bir yükseklik korkusu var ki sorma. Çekilecek kıyılarımdan sığ sular. Senin senden habersiz tüm Akdeniz'e karşı böyle duruşun ve gözlerin. Dionysus'un kılıcı gibi keskin bir şarabın her yudumunda ihtilal. Artık bir merhabanın başlattığı bir ayaklanmadır kalbim. Dionysus'un kılıcı var mı bilmiyorum ama senin tenin harmani. Allah affetsin, sarhoş bir yengece dönüştürüyor insanı. Eylül geliyor diye bağırıyorum, yani sonbaharla itilaf.
Eskaza dokunursam bildiğin kül ve intihar. Yani bir gece bu şehirde bir şiirle ölebilirim radyosunda. Ya aklıma bir nakarat takılır, dilimden düşüremezsin. Ya da bir türlü ezberleyemediğim o şarkı yeniden başlar. Sahiden hangimsin sen benim? Yalnızlık yurttu senden önce, yokluğun yurt sever. Artık kış gelecek ardından biliyorum. Biliyorum üşüyenler daha bir yalnız. Biliyorum içine sarılmış güçlü bir kadın gibi ayakta kalacaksın. 1848 yılı gibi bir serüvene dönüşecek bu kalp ağrısı. İşte bu uzak bakışlar ayracı mezarlığıdır terk ettiğimiz temmuzların. Bize iki ölü ver, bir de eşkali çehresinden büyük bir öğle sonrası. Beslenme çantasından mitralyöz çıkaran bir çocuk gibi içelim. Bize iki ölü ver, hazır 3000 kurşunla vurulmuşken gövdemiz. Şiddetsiz, uslu bir geçmişi gömelim.